Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Halim. Bu videoda Intense yazılım tarafından WooCommerce altyapılı e-ticaret siteleri için geliştirilmiş Hezarfen eklentisinden bahsedeceğim. Çok uzun zamandır beklenen bir eklentiydi ve geçtiğimiz günlerde firma tarafından yayına alındı. Hezarfen for WooCommerce eklentisi WordPress kullanıcıları için geliştirilmiş çok kapsamlı WooCommerce ödeme formu eklentisi aslına bakarsanız. Eklentinin başlıca özelliklerine kısaca bir göz atmak gerekirse ödeme ekranında mahalle alanını ekleyebilirsiniz. Bunun için mahalle.io API kodu gerekir. Videonun ilerleyen alanlarında bundan bahsedeceğim. Onun haricinde ödeme ekranında vergi bilgileri ekleyebilirsiniz. Kurumsal ya da bireysel olarak, işte kurumsal seçildiğinde vergi numarası ve vergi dairesinin adı sorulur. Bireysel seçildiğinde de TC kimlik numarası sorulur. Enkript edilebilir TC kimlik no alanı ile müşterilerinizin TC kimlik numaralarını veri tabanına ekleyebilirsiniz. Posta kodu alanını ödeme ekranından tek tuşla kaldırabilirsiniz. Bunun için bazı özel kodlar kullanıyordu. Artık gerek de yok buna. Bu eklenti bunu da yapıyor. Ödeme formundaki alanları tek tuşla Türkiye için otomatik olarak sıralayabilirsiniz. Yani ülke, il, ilçe ve mahalle olarak. Zaman kaybetmeden eklentimizin kurulumuna geçelim. Bu arada eğitime başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Şimdi ben YouTube'da videolarımı analiz ederken burada dikkatimi çeken bir husus var. %87.9 benim son bir ayda videolarımı izleyen arkadaşlarımız genelde abone olmayan kullanıcılarmış. Bu tabi bizim gibi içerik üreticilerini biraz üzüyor. Yani sizlerin abone olması, yorum bırakması ya da videoyu beğenip beğenmeme tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Bunlar içerik üreticileri için çok önemli şeyler. Bizlerin daha fazla içerik üretmesine motivasyon sağlıyor. Eğer videoyu beğenirseniz, faydalı buluyorsanız da kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen bunu kapatalım ve eklentimizin kurulumuna başlayalım. WordPress yönetim paneline giriş yaptıktan sonra eklentiler, yeni ekle alanına geliyorum. Sağda yer alan arama alanına Hezarfen yazalım. Zaten bir tane çıkacaktır. Eklentimiz geldi. Şimdi kur butonuna basarak eklentimizi web sitemize kuralım.
Eklenti kurulduktan sonra etkinleştiriyoruz. Daha sonra WooCommerce ayarlar alanına gelerek şurada bakın yeni bir alan açıldı, Hezarfen diye. Hezarfen'i tıklıyoruz. Şimdi burada ödeme sayfasında vergi alanları gösterilsin mi diyor. Şimdi biz önce bir ödeme alanına bir gidelim. Şuradan bir tane ürünü sepetimize ekleyelim. Ödeme sayfasına gidelim. Şimdi burası standart WooCommerce'ın bizim için sunduğu ödeme sayfası. Temalara göre tasarım değişiklik gösterebilir. Etkinleştir diyelim. Değişiklikleri kaydedelim. Kaydettikten sonra şuraya ödeme vergi alanları diye bir alan açıldı. Hemen buradan ilerleyelim. Bir şöyle bir refresh yapalım. Bakın buraya fatura tipi geldi. Bireysel ya da kurumsal olarak. Kurumsal seçildiğinde fatura ünvanı giriniz. Vergi numarası ve vergi dairesi. Bireysel seçildiğinde de TC kimlik alanı gelecek buraya şimdi. Ayarlayacağız onu da. İlk önce mahalleleri seçmeyi anlatayım ben. Mahalleler nasıl seçilir? Buraya nasıl gelir? Hemen ondan bahsedelim. Şimdi burada mahalle.io alanına geliyoruz. Bunun için bir API kodu oluşturmamız lazım. Ben firma ile görüştüm. Firma bizim için bir kupon kodu tanımladı. Benim videolarımı izleyen arkadaşlar için bu kupon koduyla alım sağladığınızda hesabınıza 10.000 kredi tanımlanacak. Hemen onu da göstereceğim şimdi size. Mahalle.io adresine geliyoruz. Şuradan bir yeni bir kayıt oluşturalım. Halim Kılıç diyelim. Şuraya örnek bir şifre girelim. Kayıt ol butonuna bastım. Bir doğrulama e-postası gönderecek şimdi. E-postamız geldi. E-postayı doğrula dedim. Evet, şu anda panele geldik. Mahalle.io paneline geldik. Bu panel ne iş yapacak? Bizim için mahalleleri, Türkiye'de yer alan mahalleleri listelemeye yarayacak. Hemen burada geldik. Şimdi şurada mahalle.io API servislerini kullanmak için buraya tıklayarak bir API oluşturun diyor. Şimdi burada bizim için 100 tane ücretsiz kredi veriyor sistem. Dediğim gibi bunun için buradan bir paket satın alabilirsiniz. 100.000 kredi verecek size. 100.000 kredi verdikten sonra da bir yıl boyunca bu kredileri kullanabileceksiniz. Şu andaki tutarı da 99 TL artı KDV'ymiş. Benim firmadan aldığım kupon koduyla birlikte şöyle büyük harfle wp.com.tr yazarsanız eğer, şöyle bir kaydedelim. Kupon kodu uygulandı dedi.
Ve hesabınıza 110.000 kredi eklen. Yani toplamda benim için size bir 10.000 kredi daha hediye tanımladılar. Bunun için firmaya çok teşekkür ederiz. Buradan fatura ve ödeme bilgilerinizi doldurup kredinizi kullanabilirsiniz. Hemen geri gelelim. Şimdi şuradan API kodumuzu oluşturuyoruz. Diyelim ki benim sistem diyelim. Buraya ne yazdığınızın çok fazla önemi yok. Oluştur dedikten sonra burada API anahtarımız geldi. API anahtarımızı kopyaladık ve web sitemizde yer alan API anahtarı alanına tanımladık. Değişiklikleri kaydet diyorum. Artık Türkiye'de bulunan mahalleleri benim için çekecek buraya. Bir bakalım, bir önden bir test edelim. Evet, bakın geldi buraya. Sakarya. Örnek bir ilçe seçelim. Akabinde de gördüğünüz gibi Sakarya'daki Serdivan ilçesindeki bütün mahalleleri buraya çekmiş oldu. Hemen devam edelim. Ödeme sayfası ayarlarına gelelim. Posta kodu alanı gizlensin mi diyor. Bence gizlensin. Ben çok fazla kullanmıyorum. Zaten e-ticaret site sahipleri de bundan biraz şikayetçiler. Ödeme formundaki alanlar otomatik sıralansın mı? Yani şurada bir dağınıklık var arkadaşlar. İşte ülke burada, adres burada, posta kodu burada. Bir gariplik var burada. Hemen bunun da ayarını yapalım. Ödeme formundaki alanlar otomatik sıralansın dedim. Değişiklikleri kaydettim. Sayfamı güncelliyorum. Bakın şimdi daha düzgün oldu. Ad, soyad, telefon, e-posta, ülke. Ben de şu anda bütün ülkeler seçili olduğu için bu şekilde. Siz sadece Türkiye'yi seçerseniz WooCommerce ayarlar alanından sadece Türkiye yazar. Şehir. Şöyle bir Ordu diyelim. Altınordu diyelim. Mahalleleri geldi. Durugöl Mahallesi. Buraya artık bundan sonra adresin devamı. Fatura tipinde de bireysel ya da kurumsal seçebilir. Şimdi işin aslında biraz sıkıntılı yerine geldik. TC kimlik numarası alanı. Eğer kullanmak istiyorsanız şurada şifreleme encryption diye bir alan var. Geldik. Şimdi arkadaşlar burada biraz dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bu şifreleme anahtarını asla kaybetmemeniz lazım. Eğer bu anahtarı kaybederseniz ne olur? Yarın öbür gün bu kodu şimdi bir yere ekleyeceğiz. Oradan silinebilir bir şey olur. Eski siparişlerinizde müşterilerinize ait TC kimlik verilerine ulaşamazsınız. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Buradan kopyalıyoruz ve güvenli bir yere kaydediyoruz. Akabinde şimdi bunu wp-config PHP dosyamıza eklememiz gerekiyor. Bu dosyayı şimdi bilmeyen arkadaşlar var. Yani yanlış bir şey de yapabilirler. O yüzden ben normalde FTP aracılığıyla hosting üzerinden yapılıyor bu işlem. Ama ben eklentiyle göstereceğim.
Hemen nasıl yapılacağını anlatayım. Eklentiler yeni ekle alanına geldim. Sağda yer alan yere File Manager diye bir arama gerçekleştiriyorum. Bu bizim WordPress dosyalarımıza WordPress admin üzerinden erişmemize olanak sağlayan bir eklenti. Çok dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Bu eklenti biraz sıkıntılı bir eklentidir. Yani web sitenizi saldırılara karşı açık hale getirebilir. O yüzden işiniz bittiğinde mutlaka bu eklentiyi kapatıp sileceksiniz. Hemen File Manager eklentisini bir önce bir kuralım. Eklentimizi etkinleştiriyorum. Eklenti etkinleştirildikten sonra sol alanda dosya yöneticisi diye bir alan açıldı. Şuraya no thanks dedim. Bakın bunlar bizim WordPress sitemizin kurulum dosyaları. Yani burada yapacağımız ufak bir hata bile web sitemizin çalışmamasına neden olabilir. O yüzden çok dikkatli olacağız. Şimdi burada ilk ana dizindeyken hiçbir yere ellemeden wp-config PHP dosyasını gördüm. Sağ tıkladım. Kod editör var şurada. Tıkladım. Bakın geldi. Şimdi şurada tam şuraya arkadaşlar define şu şifreli kodların olduğu yerin hemen sonuna bir enter yapıp şöyle bir enter yaptım. 52. 53. satıra tekamül ediyor ve şuradan aldığım, az önce Hezarfen'dan aldığım kodu buraya yapıştırdım. Kaydet ve kapat butonuna bastım. Hemen WooCommerce ayarlar, Hezarfen, şifreleme. Burada diyor ki kutunun içindeki ifadeyi güvenli bir yere kaydettim ve wp-config PHP dosyasının içine yerleştirdim. Kutucuğunu tıkladıktan sonra değişiklikleri kaydet diyorum. Bakın burada bir onay alanı geldi bana. Şifreleme ayarları kaydedildi. Wp-config PHP dosyasına eklendi. Anahtar doğrulaması da başarılı bir şekilde yapıldı. Artık bundan sonra bir refresh yapalım. Bakın bireysel alanına artık TC kimlik numarası alanı da geldi. Kurumsal seçtiğimde böyle, bireysel seçtiğimde de böyle. Eklenti e-ticaret işleyişinizi oldukça kolaylaştırabilecek bir eklenti. Artık bazı müşteriler biraz sıkıntılı olabiliyor. Yani mahalle girmiyor, ilçe seçmiyor. Böyle garip garip durumlar oluyor. Bu olay WooCommerce'da yoktu. Intense yazılım tarafından geliştirilen Hezarfen eklentisi sayesinde artık WooCommerce'e de geldi.
Mahalle seçme özelliğini kullanmayabilirsiniz. Tamamıyla sizin tercihinize kalmış ama 100.000 kredi senelik 99 TL'de çok büyük bir ücret değil. Benim size verdiğim kupon kodu sayesinde de bir 10.000 kredi kazanacaksınız. Umarım işinize yarar. Benim eklenti hakkında anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum alanından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenerek de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.